Profesyonel trap tüfekleri ile av olur mu, yapılır mı veya av tüfeği ile trap atışı olur mu? Bugün profesyonellerle, milli atıcılarımızla aslında epey bir emek, zaman harcayarak, onların da vaktini alarak profesyonellerin görüşlerini yerinde kendi tecrübelerinden aldık ve bazı denemeler yaptık. Bugün grup ailemizdeki profesyonel atıcılarımızı yerinde şöyle bir ziyaret edip sonrasında bir çay içmeye geldik. Adana Atış Poligonu'ndan buraları görmeyen, tanımayanlar için kısa bir şöyle tanıtım yapalım. Aralarında milli atıcılarımızın da olduğu grup ailemizin milli atıcılarımızdan. Şöyle profesyonelleri izlerken hem ufkunuz açılır hem de moraliniz bozulur. Bazen onların yirmi dört gramla devirdikleri mesafeler, hedeflere bizler otuz altı otuz sekiz gramlara attığımız oluyor. Hele benim gibi hoyrat doluları seviyorsanız e, o mesafelerde yirmi dört gramla mükemmel işler yapıyorlar. Elbette milli profesyoneller ayrı bir kategorideler. Şimdi av tüfeği ile biz bugün ne yaptık? Hem kendi dolumuz yirmi dört gram trap dolularından hem de benim kendim eski takipçilerimin bildiği üzere Kral Arms'a özel yaptırdığım tüfek ile e, bizzat sahada bunu denedik. Yani ben trapçı değilim, profesyonel de değilim. Avcı modunda e, şimdi plağı atmak apayrı bir olay. Bu işlerle içli dışlı olanlar bunu bilirler. Ya, trap tüfekleri biraz üst atar marka modele göre bunlar değişiklik gösterir. Yine de kendi dolum, kendi tüfeğime alışkanlık veya zamanın getirdiği tecrübelerle yüzde elliye yakın bir başarı diyebilirim. Dediğim gibi hiç tamamen trapa yabancı biri olarak, ama şu var ki ava gidecekseniz av tüfeğini, eğer trap yarışmasına katılacaksanız trap tüfeğini kullanmanız daha mantıklıdır. Kişisel görüşüm budur.